Hoş geldin.
Hoş bulduk şefim.
Başlayabilirsin.
Beş dakika süren başlasın.
Süren başladı. Hem kendini tanıt. Daha başlamadan eline vurdun bıçağı.
Yok şefim, e, bamyaların dikeni elime battı.
Bu işi beceremeyeceksin galiba.
Ha.
E, benim adım Nurettin, e, on üç yaşındayım. iki yıldır bu işi yapıyorum. Yetenekli bir çocuğum. Bir, insan, bir insanım.
Çocuk musun? Evet.
E, kendime güveniyorum.
Nereden katılıyorsun yarışmaya?
E, Diyarbakır'dan.
Damak tadına uygun bir şekilde yapacağını düşünüyor musun?
Evet şefim. Çünkü e, Diyarbakırlar çok bamya yiyor.
Bu şekilde olacağını düşünmüyorum gerçekten. Çünkü
Şefim biz işimizi biliyoruz.
Elin çok ağır.
bıçağın tutuşuna bakı, bakılırsa
İhtimalleri zorlaştırıyor.
evet.
Bu benim ağır çekimim. Şefim zaten abini yiyorsun.
En üretin. Başka neler yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ee, şey yapmıyorum şefim. Sadece bir yemek restoranım var.
Evet. Reme, yemek restoranım var. Nerede?
Ee, şefim nerede olacak? Diyarbakır'da.
Anladım. Son dört dakika. Nurettin çift çiftini çabuk yak.
Tamam şefim.
Hadi çipikini yap hadi Nurettin.
Ben burada çiviyle oynamıyorum şefim.
Nasıl?
Çipikini yap Nurettin.
Ben burada çiviyle oynamıyorum şefim.
Burada çırpıyla oynamıyorsun. Hadi. Son bir dakika.
Hazır şefim.
Ateşin Toki Nurettin.
Hadi Nurettin. Hadi Nurettin.
Sağ ol şefim. Şefim ben her zaman iyiyim.
Hadi kolay gelsin Nurettin.
Sağ ol şefim.
Kendine güveniyor musun?
Evet şefim.
İyi o zaman.
Yağını koydun mu?
Şefim koydum.
Kaşıklarını da koy.
Koyuyorum şefim.
Tuzunu koydun mu?
Yok şefim. Dur biraz şey olsun şefim.
Ne olsun?
Dur daha ateşin...
Pakete burlanmamış.
Yok şefim daha ateşin etkisi şey olmamış.
Ne olmamış?
Bak şimdi kışık kışık sesler gelecek.
Ateş olur ateş.
He?
Bak şimdi kışık kışık sesler gelecek.
Haydi!
otuz saniyen kaldı Nurettin.
Şefim bitti bitti bir şey kalmadı. Ben öyle bir e, bamya yapacağım.
Aynen Nurettin, kıcık kıcık sesleri geldi aynı.
Öyle bir. Şefim ben işimi biliyorum yani.
Evet biliyorsun.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hallere başla.
Bakalım yemeğini güzel yapmış mısın? Buyurun Danilo Şef, sizle başlayalım.
Sana güveniyorum Nurettin.
Evet. Sen diğer çatalın nerede? Ben bununla mı yiyeceğim? Hepimiz aynı çatalla mı yeme yiyeceğiz?
Evet.
Diğer çatallar nerede?
Bilmiyorum şefim.
Nasıl bilmiyorsun ya? Sen koronavirüsü nedir bilmiyor musun? Getir çatallarını.
Viri viri de ne oluyor biliyor musun?
Sakin ol şefim. Sakin. Danilo şef. Lütfen sizi yerinize alabilir miyim? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Çatalı verdim.
Böyle mi atılır? Ne yapıyorsun ya? Buraya gelsene bir gel. Gel buraya. Şurada ne yazıyor?
Bir şey yazmıyor.
Bir şey yazmıyor değil mi? Peki burası neresi?
Masterchef.
Yerine geç.
Ben biraz beğenmedim ve diğerlerine göre biraz eksik olduğunu düşünüyorum. Seni uyarmak için söyledim bunu. Hayır diyorum.
Bence Mamma mio, mamma mio.
Tamam şefim.
Nurettin, ben yemeğini yani biraz beğendim. Sen ee, bamyaları nasıl yaptın? Çok tuz olmadı mı?
Bilmiyorum şefim.
Ee, yani biraz acı acı sos olsaydı daha iyi olmaz mıydı sence?
Ee, bamyalara acı sos girmez ki. Sadece tuz girer.
Girmez mi?
Yok.
Girmez. Ama e, mesela ben olsaydım koyardım.
Tadı daha güzel oluyor.
Evet.
Kimisine göre öyle, kimisine göre öyle mesela.
Kaç yaşındasın sen?
on üç.
on üç.
Pardon on dört.
Nurettin, Fatih İstanbul'u kaç yaşında fethetti? Bizim Müslüman'ın Fatih'i değil ha.
on dört şefim.
Ay.
yirmi bir değil mi o?
Ee, şefim ben e, salı okuyordum da tarih çok önemsemedim.
Oğlum sen kamera şakası mı yapıyorsun?
Yok şefim.
Terör bildiğin.
Bence de.
Yemeği nere, ne derecede yaptın? Bamyayı nasıl yaptın?
Ee, şefim bıçağı aldım, doğradım, tavaya koydum. Sonra e, biraz yağ koydum.
Oğlum onu demiyorum. Hangi derecede, ne derecede yaptın diyorum.
Alo.
altmış derece şefim.
Bildiğin su.
Nasıl yaptın diyorum.
Nasıl? Ben de bilmiyorum.
Gülme nasıl?
Nasıl yaptığını bilmiyorum.
Ha şefim orta derecede yaptım.
Heh, çok iyi.
Şimdi aklıma geldi.
Şimdi sana ben ne diyeyim yani, ne yapalım, ne diyeyim?
Hadi şefim.
Ay ay. Ay.
Şu an çıkma yasağı başladı.
Şaka maka bir yana ben beğendim e, biraz yemeğini ama tuzu biraz fazla kaçırmışsın. Fazla olmuş tuz. Seni bir tur daha görmek istiyorum. Gel. Dön.
Gülsene.
Kolunu koy buraya.
Bunun bedeni kaç?
Bunun bedeni mi? Niye?
Burada ne yazıyordu?
Ay.
Hadi şimdi bunu takınca hemen koşuyorsun. Çünkü ben çok sinirli bir insanım. Aa, dırşu. Tamam. Hadi. Hadi git koş. Tık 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 tık.